Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün büyük A harfini yazacağız inşallah. Bismillah deyip başlayalım şöyle. Temel olarak ilk önce birinci adımımız, bu birinci adımımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 kare olmak üzerine. İkinci adımımız şurayla şuranın bileşkesini dikkat edin arkadaşlar. Ve üçüncü adımımız A harfimiz böyle. Yani benim şu anki en kullandığım. Herkesin tabi yazı modeli çok farklı. Ekstra olarak süslemek isterseniz bunu şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunları ilk başta birazcık zor olur. Eliniz zamanla zamanla alışır arkadaşlar. Bir ikincisini yapalım. İlk çizdiğimizde şuradaki kavis var. İkinci çizdiğimizde ve kavis yok diyeyim direkt buradaki bağlantıyı A harfinin birinci adımına bağlayabiliriz. Diğer süslemeyi de üstüne yapabiliriz. Şöyle. A harfinden bir örnek olarak isim verirsek bir tane Ayşe yazalım mesela. Kalemi kullanırken özellikle çok fazla bastırmayın kaleme. Çok yavaş da yazmayın. Çok yavaş yazarsanız mürekkep dağılım yapar. Bilginiz olsun bu husustan yana. İsterseniz böyle bırakabilirsiniz. Bu Y harfinde, isterseniz devamında. Aynen A harfindeki yaptığımız kavis gibi devamını ettiriyorum.
Bu süsleme diye geçiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunu daha çok ilerleyen zamanlarda maksat gözünüz aşina olsun. Altına bir nokta. Şimdilik böyle arkadaşlar. Dediğim gibi yani ama şuradaki yazılara çok dikkat edin. Küçük harflerde özellikle. Bakın hepsi aynı düzeyde ve aynı düzeyde. Şuraya mutlaka ve mutlaka dikkat edin. Bu zaten yazı sanatındaki bir kaide ve kuraldır. Ve aralarındaki boşluklara çok dikkat etmeniz lazım. Bu hususta yanında bilginiz olsun. Yani birisi 2 kare, birisi 4 kare solda sağda olmayacak. Hepsinin arasında birer kare koyun. Zamanla eliniz zaten gözünüz aşina olacak buna. Şimdilik böyle ve ismini yorumlarda yazdırmak isteyen varsa özellikle yorumlarda belirtin. İlerleyen videolarımızda tek tek yorumlarda kim ismini yazdırırsa onun isimlerini yazacağız inşallah. Hayırlı akşamlar, selametle kalın.